Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu bölümde ne yapacağız Timur abi?
Ee, bu bölümde dalış kıyafetini bulacağız.
Aynen öyle. Rebreather.
Eğer yeri değişmediyse.
Evet, inşallah da değişmemiştir.
Çünkü en son yerinde değil.
Hmm. Farklı bir yerde diyorsun.
Aynen, güncellemeden sonra yeri değişiyor.
Aynen. Ya bazı şeylerin yerini değiştiriyorlar ya. Hani mesela katana aynı yerde. Yani, aynen hep aynı yerde ama bu dalıştırır bilmem nedir.
Ha, o aynen.
Ara ara benim bir iki bölümdür bakalım F P S düşüyor da. Bundan bir önceki bölüm de düştü. Biraz ara ara. Bu bölümde de daha demin şimdi F P S böyle bir şey oldu.
Hmm, ben biraz yüzeceğim.
Aynen ben de. Hem temizleniriz ya lan. Bayağıdır yüzmüyoruz. Leş gibi koktuk ya.
Hmm, o.
Bak bak şurada şeye var. Deniz can simidi. Ne ayak bunlar. Adamlar buraya şey getirmiş ya. Kano getirmişler.
Ha,
Bu giriş neredeydi Timur abi?
şeyim mi? Ee, şu kamp alanı var ya.
Hı hı. Rebreather'ın. Dalış kıyafeti.
Neredesin?
Buradayım, yanındayım.
Yani, heh, şu kamp alanına doğru bir gidelim.
Olur. Bu kamp alanı derken hangisi?
Şu çapanın yanındaki.
Hmm.
Bak şurada. Tek kişilik bir çadır var ya, önünde tencereyi aldık ya.
Aha, aynen.
Ha, oraya doğru gidiyoruz.
Benim eleman acıktı.
Hmm.
Bakalım geçen bölüm katanayı kullanamadık.
Doğru, adam kesemedik daha.
Aynen. Bakalım bu bölümde nasıl olacak?
Heh,
Ve iyi adam kesebileceğiz mi? Yalnız ben bir şey yiyeyim ya, benim adam.
büyük ihtimal büyük ihtimal denk geleceğiz birkaç kişiye.
Yani.
Burası
Tencere var mı orada?
var. Ben aldım.
Sen aldın ya, yere atıyor yere. Hem orada var hem yere atıyor.
Üstümde vardı. Hmm. Şimdi bunu sırtımızı verip do dümdüz yürüyoruz.
Aynen. Evet, izleyin arkadaşlar. Bu e, tam çözüm gibi olur. Hem bilmeyen arkadaşlar da öğrenmiş olurlar.
Aynen.
Tam çapanın olduğu yerden sırtımızı verdiğimiz zaman böyle gidiyoruz.
Çadıra sırtımızı verdik.
Çarpmadan.
Dümdüz yürüyoruz.
Aynen.
Hmm.
Evet. Ve kaybolduk.
<laughs>
Lan nerede? Bakayım.
Desek yalan olur gibi.
Nerede lan? Nerede lan?
Şurada bir yerde. Hı. Biraz ya da sağa ya da sola gitmiş olabilir miyiz?
Valla ben dümdüz devam edeceğim.
Biraz sürüyordu herhalde gitmesi.
Aha buldum. Bakayım.
Aynen.
Evet buldum.
Aynen aynen. Yer.
Bura.
Evet. Buraya şey yapalım mı ya?
Dur dur.
Ee, işaret.
Ee, mağaraya sırtım verip dümdüz yürüdüğümde nereye çıkıyormuşum bakayım. Hem İnsanlar daha kolay bulur burayı.
Aynen.
Bak.
Sen orayı şey yap. Ben de şu işaret
He, tamam.
bulabiliriz.
Çadırın bu köşesine sırtımızı verip dümdüz koştuğumuz zaman
Bunun rengini ne yapalım?
hmm, fark etmez. Kafana göre takıl.
Yeşil var mıydı bizim evde hiç kullandığımız?
Hatırlamıyorum ki.
Yeşil yok herhalde. Şöyle bayraktan bakalım.
Ha geyik.
Belli olur. Mor bayrağımız var. Ötekiler griymiş. Renklendirilmemiş yani.
Gel gel. Al. Şurada bir tane daha var.
Ha. Peşinden mi gitsek?
Dur dur bekle. Dur. Eğil.
Eğildim. Ama ya.
Hadi üstünden geçti. Lan vurdum. Düşsene.
Onlar düşmüyor ya hemen. Dedi. Gideyim mi ben?
Abi ben katana ile dalıyorum. Gel.
Alem. Aha. Gitti vallahi. Vallahi gitti.
Aldın mı her şeyini? Hadi.
Bunları koyalım.
Dondu. Hı.
Aynen. Haydi gidelim.
Abi bir tane daha var.
Ceylan derisi fazla mı?
Oo bir tane daha var. Aha aldı lan.
Lan oğlum gel şuraya ya.
Gel gel. Gel aşır bir tane daha aldım gel.
Senin bilmem nesi.
Ha burada aldın mı?
Ha, aldım aldım.
Tamam. Tamam mı? Suluğu yaptın mı kendine?
Aynen aynen, suluğu yaptım.
Tamam.
Bu arada bilmeyen arkadaşlar da görmüş olur. Videomu izleyerek o sahnesini.
Üç, üç, e, üç tane mi kullandın?
Yok, iki tane e, ceylan derisi, bir tane ip ve motor oluyor.
Heh. Aa, şu.
Bu arada ben aynen yeşil.
Waiter skin. Aha
E, Ara ara böyle bir F P S düşüyor, geri çıkıyor böyle, anlamadım. Oyunda sıkıntı var herhalde biraz.
Vallahi bilmiyorum. Hadi inelim aşağıya.
Aynen.
Oo.
Çok bile kaldık yani.
Hop.
Bak orada gene kastı.
Oo, elemanlar burada aşır.
Aynen.
Aha gördü. Lan şekil yapmayın lan. Katanamız var bizim. Adam doğrayacağız. Oğlum lan bu ne lan? Aşır adam kalmadı hemen.
Aynen aynen.
İki dakikada temizlik.
Dehşet bir şey. Elemanı
Hmm.
şunu da açabilseymişiz iyi olurmuş.
Hmm.
Kutuları açamıyoruz biliyor musun? Eleman kalmadı ya. Timur abi ne yaptın sen?
Vallahi ninjalık yaptık. Bak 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 büyük dediğin resmi.
Vallahi. Hmm. Ağaç var. Çocuk çizmiş onu.
Burada mısın ha?
Hı, ben arkandayım. Yalnız bir şey yapmak istiyorum.
Bir şey var. Ne yapıyorsan yap orada.
Allah çok kötü geliyor sesi.
Ne la bu?
Uyuyor herhalde o.
Büyük ihtimalle.
Yani bir ses geliyor da. Uyuyor sesi geliyor çünkü. Karanlık olduğu için şeyi yaktım. Aha aşağı.
Aa önümüzde.
Yaktım. Yaktım.
Tamam. Lan düş.
Öylece bak. Ne oldu lan, baka girdi. Ha bir daha yaktım.
Düşmedi.
Bir daha yaktım. Biraz şey ya, bu gelişmiş.
Aynen hemen ölmedi.
Aynen. İki kere yaktık düşün ya. Normalde ötekileri bir kere yakarsın. Bu burası nereye gidiyor acaba?
Valla buralarda bir yerde. O kadar yer baktık.
Aynen.
Aa bak şurada bir tane daha var kapı.
Hmm.
Yok burası karavana.
Aa, fener buldum burada.
Ha aynen aynen.
Yerde.
Nerede?
Aldım ben onu. Vallahi ilginç.
Aynen. Bakalım fenerimize ya.
Hı, ben feneri aldım ha.
Hı?
Yalnız fener çok öyle aydınlatmıyor ya. Bunun eski sürümlerinde çok acayip aydınlatıyordu biliyor musun?
Yok ya.
Hani belki izlemişsindir başkalarında.
Olabilir.
Acayip derecede yani.
Tam fener.
Hı hı.
Feneri neyle yakıyoruz? Elimize şey mi almamız gerek? Neyse.
Lan oğlum ineceksin aşağı. Aşağı inecektik, yukarı geri çıktık. Hı hı.
Ben aşağı indim geri. Senin o indiğin yere. Neredesin sen?
En aşağıdayım aşırı.
O aşağıdan bir aşağıdan mı indin? Heh, tamam gördüm ismini.
Evet. Burada bir şey var lan yerde. Ha. Hı hı. Vay vay. Şşt.
Şu an ben e, şunu şunu bir
Oo, Aşil. Bak
ne oldu?
burada ne var?
Geliyorum. Oo. Evet. Evet arkadaşlar.
Neydi bu? Bunun adı ne? Dalgıç kıyafetin İngilizcesi ne?
Rebreather.
Hı.
Yani duyduğum kadarıyla öyle olması lazım. Yani yanlış telaffuz etmiyorsak.
Hı.
Rebreather.
İyi bakalım. Ee, Şimdi neyi bulduk?
Benim.
Dalgıç kıyafetini bulduk. Feneri bulduk.
Aynen. Aynen öyle.
Bu ne lan?
Fener ve dalgıç kıyafeti. O da rastgele çıktı ya.
Ha.
Yani normalde ben onun orada olduğunu bilmiyordum yani. Fener'in. Normalde değişik başka bir yerde bulunuyordu ama.
Ben katana'nın orada hatırlıyordum feneri.
Ha, aynen normalde öyle oluyordu da bu demek ki birkaç yerde de var. Farklı yerlerde.
Hı. Olabilir.
Hani büyük ihtimalle orada da vardır da. Ulan tam da şeyi yaktım var ya.
Ateşi mi?
Ya neyse.
Hmm. Hı hı.
Gitti bir kolot. <laughs> Evet, kolay bulduk ya hemen.
Şimdi oyunda on tane bile mağara var. Bir tanesinde katana var.
Hmm. Bir tanesinde Rebreather var.
Aynen. Valla diğerlerini tam bilmiyorum.
Bir tane o.
Sırayla hepsini. Aa o. Bu ne lan? Ha masaymış lan. Tüh. Korktum ya.
<laughs>
Ne güzel bir şaheser. Bel altı çalışmışlar.
Hmm. Yani. <laughs>
Ha, şimdi.
Oraya da sanki manken gibi dik- koymuş oraya öyle.
Ha, aynen.
<laughs> Şu elemanı kesemiyoruz ya. Lan yazık ya.
Burada alabileceğimiz başka bir şey. Yerde paralar var işte.
Aynen.
Paralar, paralar. Aa burada valizler var aşır.
Topla. Ha.
Bazılarını vermiyor ya. Alamıyorum.
Burası patlar mı acaba?
Hı. Denemek lazım da zannetmiyorum. Çünkü şey işareti yok.
Oo, cesetlerdeki malzemeleri de alalım ya.
Aynen. Şey yaptığın zaman direkt düşüyor bir şeyler.
Ha, ah. Hacı be- beni kes kesme ya.
Yok yok. Seni keseyim de bazen çıkıyor ya bazılarında. Bazı cesetlerde çıkıyor, bazısında çıkmıyor.
Hop salıncak.
Para, para falan çıkıyor aslında da normalde.
Şuna bak ya, adamın yarısını kesmişler lan.
Aynen öyle. Ben vurdum ya ona. Sende gözüküyor mu ileri gitti?
Hı. Aha, gözüküyor.
Ha bak bir şey çıktı bak adamdan. Görüyor musun? Belli bir şey sonra çıkıyor ya. Belli bir şeyden sonra çıkmıyor.
He. Ama katana iyi adam kesiyormuş ha.
Aynen aynen.
Hadi gidelim ufaktan ya. Var mı başka burada girebileceğimiz bir yer?
Valla şu anlık gözükmüyor.
Şu adamı kestik mi? Zaten yarısını kesmişler.
<laughs>
Hadi yukarı çıkalım ya.
Aynen.
Eşimize ne lazım başka?
Valla başka bir de bu dağcıların kullandığı çapadan lazım da kazmadan.
Hmm.
Onu da artık bir dahaki bölümde e, şey yaparız, buluruz.
<clears throat>
Zaten bunun yerisi belli. Hani yeşil. Onu da şey yaparız. Bölümlük zaten buydu. Şimdi biraz adam keselim şöyle.
Bakalım inşallah denk geliriz de birkaç kişiye.
Aynen.
Bir dürteriz yani.
Aşağıda iyi, iyi kestin ya aşağıda.
Lan. Ha. Lan be.
Bazı tavşanlar çok az böyle yavaş yürüyor.
Ha.
Hızlı gidemiyorlar. Bazıları da böyle depar atıyor.
Aynen.
Benim adam <clears throat> bazen şey yapıyor ya, koşamıyor. Çabuk gidiyor stamina.
Abi meyve ya.
Yok şeyi çıkarken ha ne oluyor lan? Nereden geliyor onun sesi?
Bilmem.
Bir yerde. Bazen zaten şey ya. Uzak olduğu yerde bile ses gene geliyor yani.
Hmm, bunlar dinamit miydi? Flor, Flares.
Aynen.
Ha tencere ama üstümde varmış.
Niye açılmıyor bu? Bak hem şeyli gözüküyor, kapalı. Ama açmıyor. Sende doldu mu şu sarı? Şunlar.
Nasıl? Açtım ya ben hepsini.
Bak şu vurdular.
Ben hepsini açtım.
Şuradaki de. Şu an ayağımı sürdüm bak.
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Bende açılmıyor.
Ya ceylanlar gidin bak, görünce sizi öldürüyorum ben.
Bak ben, ben vuruyorum açılmıyor. Allah Allah. Öteki açılıyor.
Hı.
Bu zaten değişik bir kutu. Normal valiz gibi değil ya.
Oğlum içinde şey var ya. Filares yazıyor işte. Ne o aydınlatan zımbırtı.
Hmm. Yani ben de açmıyor ya.
Ya bundan var ya.
Kırıyorum da. Bak şu da.
Hah.
Bunu da açmadım. Hmm. Ceylanlar gidin ceylanlar. Gel lan buraya. Neyse öldürmeyeceğim seni. Ya şunları da götürsek iyi olurdu ya.
Hadi gel ufaktan geleyim. Neydi ha?
Şeyleri, oturakları, sandalyeleri.
Onları adam koymuş oraya da ulan bari sırtlayıp götürek ya.
Aynen. Daha demin gene birisinin sesi geldi.
Bana gelmiyor artık. Bazen bana geliyor, sana gelmiyor. Bazen de tam tersi.
Yani sen biraz uzaklaştın ya şeyden.
Hı.
Kampanından ben oradaydım bir evet, şöyle de uzak.
Aha geldi. Ses geldi. Ama arkadaşı göremedik daha. Hmm.
Evde biraz güçlendiririz ya evde.
Ha şeyi, şeyi dolduralım aşır.
Neyi? Bunda değil de yağmur suyunda doldursak daha iyi değil mi?
Elimizdeki Valla ben dolduruyorum ya.
Bunda biraz adam silkeleniyor biliyor musun?
Ben doldurdum.
Bunu, bunu şey yapınca bir şöyle bir afallanıyor.
Tavşanlar tutulmuyor.
Değişmiş olabilir ya belki güncellemede.
Vallahi tutulmuyor. Bak
Çünkü sürekli güncelleme geliyor oyuna.
aynen.
Neredeyse haftada bir falan geliyor yani. Bazı tavşanlar yavaş koşuyor. Bazıları acayip hızlı gidiyor. Tutamıyorsun. Bak değişik bir şey ya.
Ya öyle de önceden tutup elimize koyabiliyorduk şeye, kapana. Kapan değil de işte bunları biriktirdiğimiz şeye.
Bizim o yaptığımız şeyleri ben açtım. Ama bakalım.
Yok abi onlar, onlar hiçbiri bir işe yaramıyor ya. Hiçbiri bir şey tutmadı.
Aynen. Şimdi biz bunların kampının oradan geçiyoruz ya.
Hı.
Hı, acaba buradalar mı?
Vallahi buradalarsa keseriz hacı. Katana var o yani.
Yani
Affetmez.
hiçbiri gözükmüyor. Zaten eve de geldik.
Şuraya yine aydınlatma koyalım.
Aynen. Bende üç tane kemik varmış. Şey kafatası.
Heh, koy koy.
Şey eksiklik.
Stick bende var ya.
Hı.
Lan ne oldu?
Ne?
Lan korktum lan. Ee, şimdi bunu da şöyle koyalım.
Oo geldi geldi geldi.
Geldi mi? Aslan parçası. Gel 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 gel.
İki dakikada adam ha burada.
Nerede lan? Lan ne çabuk öldü.
Ee, sen ben de vurdum, ben de vurdum bu ara.
Bi- biz bunu saymıyoruz. Kalk. Kalk bir daha.
<laughs> Kalk lan ayağa be.
De, de- depükleme yok ki. Depükleme olsa böyle.
Aynen çok güzel olurdu var ya. Böyle ileri gidiyor.
Hmm.
İyi ya, bölüm biraz şey bulduk. Zaten daha başındayız bölümün.
Şimdi o dağcılık şeyi.
Biraz da evle ilgilenelim bu bölüm.
Onu da bulacağız. Evi güçlendireceğiz. Daha şeyler gelmedi doğru dürüst. Eve ziyarete. Neydi onların adı?
Aynen. Virginia ve Armsy.
Ha işte onlar daha gelmedi eve doğru dürüst.
Hmm. Aslında geçen kere. Yani, tabii o kadar değil.
Gel lan buraya.
Yani daha şey de gelecek. Bayağı bir şeyler. O büyük bir abi var deliğin altında.
Hı.
O, o da gelecek. Belli bir şey sonra. Ve öyleymiş. Sen şuraya flare mi attın?
Nereye?
Şeyin oraya. Ateşin oraya.
Yo, içeriye atmadım.
Allah Allah, burası niye böyle kızardı bir anda? Bura.
Bilmem. Bilmem.
Ha durdu bak, şimdi gitti bak ateş. Şey kırmızılık gitti. Allah Allah. Değişik bir şey. Ben şu şeyleri bir kötü olmadan bunları bırakayım da buraya asalım.
Taş varsa üstünde boşalt. Kapının kenarlarına.
Ha, ben birkaç tane şey yaptım ya. Koydum öyle.
Böyle her dışarı çıktığımızda mecbur taş lazım.
Aynen. Orayı şey yapacağız. Çürümüş ya. Birkaç tane var. Evet. Gelsene oğlum.
Hmm, kafatası da varmış.
Tamam. Şimdi şunlara bir şeyler ekelim.
Kaç tane daha eksik bırakalım.
Lan bir tane taş eksik ya. iki, üç, dört, beş tane topladım bir de.
Yerlerde falan oluyor ya.
Hı, tamam.
Keşke onu da mouse topunu döndürünce şeyleri alıyor olsa.
Neydi lan?
Şu silahları falan değiştirse hani. Otomatik.
He, belki belki vardır, olabilir.
Onu bari ya getirselermiş yani. Şimdi ben denedim de şey yapmayayım.
Hmm.
İşlemiyor. Onu şöyle atayabilirsin ama o da silah değişimi olacak da tabii menüde.
Hmm.
Yani onu topa atayabilme şansın olur da. Herhalde öyle bir seçim yok. Sen nereye demiştin bir taş eksik diye?
Oo, şimdi ben orayı yaptım çoktan.
Hmm, bir tane taş buldum da aklıma geldi.
Enerjiyi fullledik. Ben biraz ormana tuzak kuracağım ya.
Olur. Biraz onlarla çalışalım tuzak kurmayla. Şimdi ne yapalım? Nerelere ne tuzak yerleştirsek? Bunlara daha etkili olur. Bu bölümde öyle yapalım değil mi? Şuralara bir, şuralara şunun gibi bir iki tane daha yerleştirsem ben ne olur?
Yalnız bir şey olmaz da.
Bizim tencereden varmış ya. Bir tane daha asalım ya. Şöyle bir ağacın birine.
Aynen aynen, ben- benim üstümde de vardı ya.
Aynen abi, sefer abi buraya koyuyorum. Bak eve yakın zaten. Yanlış yer açtık ya. B'ye basıyoruz. Şunu alıyoruz. Bak daha bir geçen bölümde çıkmamıştı bu.
Hmm.
Bir şey şimdi hemen çıktı bak. Evet, üç tane yaptık. Güzel. Hani yakın biliyor musun? Öteki gibi biraz uzun şey de değil.
Lan E yapma.
Geride de değil.
Bir tane daha koyduk.
Diyecektim bu, bu bölümde de sende mi çıkmıyor yoksa diyecektim.
Lan diğeri nerede?
Geçen çok şeydi ya.
Ha,
Garipti. Geçenkiler orada. Heh.
aldım.
Bakayım bende ne kadarmış? Bende otuz beş tane var.
Ney?
Alabiliyorsan ben de alayım.
Tree sap mı?
Evet. Aha.
Benimkini hiç sorma bile valla.
Kaç tane? beş yüz tane mi yoksa?
<laughs> iki yüz yirmi dört tane olmuş.
Oo. Ben de seksen dokuz.
Abi ben çok ağaç kestim ya.
Aynen.
Ondandır biraz da. Hem ağaç kesiyorum hem çok fazla dolanıyorum, topluyorum.
Aynen. Şimdi, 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 şimdi. Hatta <clears throat> Şundan yapalım mı ya?
Ne?
Güzel olur ha. Çardak.
Yalnız ee, ne kadar oldu
Ney?
videonun süresi?
Ha.
Sonra sıkıntı olmasın.
Ya, şimdi bitmek üzere.
Hmm. O zaman bir şey yapalım. Biraz hazırlık yapalım. Ondan sonra yapalım tuzakları.
Aynen.
Aa, birisi geldi. Aha.
Zaten birazdan e, videomuzun sonuna geleceğiz.
Aşırı ses var.
Evet evet. Bir tane daha demin bana da geldi de. Yalnız nerede olduğu gözükmüyor.
Abi nerede o?
Onların yerli kampının orada bir yerde de.
Onların yerli kampı.
Yani sanki oralardan geldi gibi geldi ses.
Hmm.
Şeye bak, geldi gibi geldi ses.
Şimdi dur bir uyarı ateşi yapalım.
Aynen.
Hem de bize şey lazım, ağaç.
Yalnız ben...
Güm.
Oo, güzel.
Oo. Kaç? Üç tane ya üç ya dört tane yıktık.
Aynen aynen. üç üç dört falan götürmesi lazım.
Aynen. Tam sık olan yere attık hem de. Oo. Topla abi topla. Hmm. Şimdi trapsımızı koyalım hazır.
Ben buna da bayağı şey gerekecek.
Nerede?
Evet. Sen o tuzağı yaparken videomuzu da
Olur olur.
sonlandıralım istersen. Bir dahaki bölümde zaten bunlar yapmış olur ve içeride e, çardak yapıyorum.
Çardak.
Aynen. Bak gel.
Dur.
Görürsün.
Şunları da koyayım.
Burada öyle keyif sefası falan yaparız biz orada. Yani güzel olacak.
Oo. Hacı güzel. Vallahi benim bir haftada stokladığım her şeyi saniyesinde yedim lan.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Ya görüyorsun değil mi? Bak hani şeyi yaparken dediğin gibi hani e, toplaması zor ama yapması
Hı. Lan bari bari biraz yüksek yapaydın ya. Saldırı anında korunurduk.
ha ne bileyim hiç aklıma gelmedi ya.
Biraz yüksek yapaydın güzel ama işte.
Aynen. Gerçi yine biraz yüksek ya. Bunun üstüne yine çıkamazlar da öyle. Baksana biraz şey yani.
Aşır bunun gibi iki katlı duvardan zıpladılar.
Hmm, ya gerçi orası da öyle.
Hı. Neyse. E, bu bölümlük bu kadar olsun.
Aynen.
Artık gelecek bölüm bir şeye karar vermiş, başlamış, belki de bitirmiş oluruz.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar. Bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
Aynen. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.